Büyük başarılar kıymetli anaların yetiştirdiği seçkin evlatlar sayesinde olmuştur. Kemal Atatürk. Başta Zübeyde Hanım olmak üzere tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun. on iki Mayıs iki bin yirmi dört Kurtuleni Çavuş'un Yeri Kişisel Sanat Akademisi'nden selamlar, saygılar. Hayırlı hafta sonları, hayırlı pazarlar dilerim. Bu hayatta seçenek değil, tercih olacaksın. Seçeneğin bol olacak ama tercih olacaksın. Bilmem anlatabiliyor muyum? Ah, benim de hayatımda seçenekler bol ama tercihimdir. Oh, görüldüğü üzere son durum böyle. Ulan bir şey eksik, ne eksik diyorum ben de. Gözlük tabii ki de. Bu akşam da tezgahı kurduk çok şükür be. Bu akşam da ölmedik, bu akşam da aç kalmadık çok şükür. Allah'ımıza hamdolsun, milletimiz var olsun hesabı. Ulan yapıyoruz bu sporu be. Dediğim gibi bu hayatta seçeneğin fazla olacak ama kendin tercih olacaksın. Yaşar Başar prensibi. Oh. Değil mi Tolga? Oh. Dişin şişmiş dişi. Buraya gel. Hah. Düzce'nin Pınarlar Köyü, Kurtulini Çavuş'un Yeri Kişisel Sanat Akademisi. Artık siz hangisini uygun görürseniz. Oh. Teşkalıyı içeri taşıyalım, içeri.
Ay yıldızlı asıl Türk bayrağımız burada yılın üç yüz altmış beş günü tüm asaletiyle dalgalanmaya devam ediyor. Şu bizim meşhur mangal kovasını yakalım. Oh. Önce bir mod değiştirelim, mod. Gel. Beyaz yakalı ha? Kendi kendimin doktoruyum hesabı. Aşk doktoru. Her türlü kardeşim, her türlü. Ulan yakıştı da la. Ne? Aşk sıkıntısı olan bana ulaşsın. Çözeriz. Oh. Aşk itom hesabı he? Şarı başar tarzı hayat içgüdüsü hesabı. Değil mi lan? He? Ulan yapıyoruz bu sporu be. Sistemden bağımsız şekilde he? Oh. Bakalım dutlar olmuş mu dutlar? Ah. Buralar önceden dutluktu. Şimdi de dutluk ha? Daha olma aşamasında. <laughs> Mükerrem abla hafta sonunu iyi değerlendirmiş be. Güncelleme paylaşmış şeyde. WhatsApp'tan. Büyük ihtimal Güzeldere yolundan o bir yerlere gitti. Oh. Hadi gel. Aferin be. Öğretmen gönlü pelerini uçar. <laughs> He? Oh shit. Aa, burada pancar motoruyla geziyor. <laughs> Ara gaz veriyor be.
Beni mutlu edenlerin ve etmeyenlerin gözümün önünde olması en büyük başarımdır. Benim kokuşmuş sistemin işlevsizliğine ve kokuşmuşluğuna ihtiyacım yok. Benim ringim, benim sahnem, benim kurallarım hesabı. İyi geceler kuru şişe hesabı. Aleykümselam. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Aslında hakka inanan olsa daha iyiydi. Tapmak biraz yakışık almıyor. Olur öyle şeyler. Yine takarız. Yine takarız oğlum. Yine takarız oğlum. Yine takarız oğlum. Ah! Acıtıyorlar. Ah! Yapıyoruz bu sporu be. Vallahi billahi. Kavgama ve davama başta Ömer Halis Demir olmak üzere İslam'ın, Kur'an'ın ve ordumuzun davasıyla sahip çıkmaya devam ediyorum. Tarzımı yansıtmayı seviyorum ya. Alayına milliyetçi hareket. Ben partici değilim. Bu da böyle bilin. Dediğim gibi bu hayatta tercih olacaksın, seçenek değil. Ama seçeneğin bol olacak. Tıpkı benim sistemsel hayat içgüdümdeki gibi.
Görüldüğü üzere son durum böyle. Türkiye yüzyılını yaşıyoruz be. Gel. O şeyi unuttuk ya. Kamp sandalyesini. Kampçı adam olduğumuz çok açık değil mi? Gel. Mıcır işleri vardı. Onları onlardan aldık. Hallettik, çözdük işi. Aha! Lan bu kadar olur ya. Tok geliyor bak, tok. Gel. Erdin mi? Allah bize de inşallah nasip eder. Görüyor musun? Yerli ve milli tok. Yerli ve milli projelere diyecek yok da. Bu hayat pahalılığı, zengin ve fakir arasındaki uçurum makasın ar- arasının açılması gibi açıldı. Bunlar hiç hoş şeyler değil. Zengin daha çok zenginleşiyorsa, fakir daha çok fakirleşiyorsa bir sıkıntı vardır. Oh. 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 Ne yapalım?
Doktor.
Doktor civanım civanım.
Şekerler, doğru şekersene.
Alacağız alacağız. Anneler günü hediyesi olarak buraya gelecek şey bulaşık makine.
Kim ki?
Allah'ın izniyle.
Sen de ses var. Ben al al bana, bana ne?
Bulaşık bulaşık.
Bana ne? Kim bakıyorsan şey.
Lan nereye Meva? Nereye gideceksin sen bu yaz?
Güzel.
Horyan'a mı?
Ya öyle mi?
Horyanlı Meva, horyanlı.
Öyle
Hurmacının Fadime'yi de özledik be.
Gözleri hiç sormadı. Neyi kırmadım ben? Az batırki atarım yüreğini yakarım.
İkimizin salini bir günde kaldıralar.
O tavayı at ya. At o tavayı.
Ya ben ya yukarı gidelim ya.
Gel. Hadi gel. Beni mutlu edenlerin ve etmeyenlerin gözümün önünde olması en büyük başarımdır Togo. He? Cızbız yapalım mı sana? Ekmek veren el ısırılmaz. Otur.
Bardağı da değil.
Otur.
Bardağı.
Yürü. Hadi git. Yürü.
Yaşa.
Hey. Yakarım ha.
Tarık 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 değilmiş. Tarık Tarık.
Fenerbahçe mi kaldı amına koyayım? Şampiyonlar Ligi şeyini kaybetti şampiyonlar. Şampiyonluk şansını. Amına koyayım, sağdan kaçan adam şampiyon mu olabilir? Ziraat Türkiye Kupası'nda. Tok gidiyor tok. Herkese nasip eder inşallah. Bizim gibi hayvan kesmek biraz zor da. Türkiye yüzyılını yaşıyoruz ya. Siyasiler yaşıyor. Aman aman.
Test kellesi vurula getirene değiyorsun. Ah. Ben doktorum ama uzman değilim. <laughs> Bunu felekten bir gecedeki o şişko diyordu. Baş belası da. Görüldüğü üzere son durum böyle.